Yeni bir düzenleme ile fazla zam yapan ev sahiplerine 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası gelecekmiş. İşin doğrusu yaparlar da. Yani şu an hükümetin enflasyona karşı almaya çalıştığı önlemler veya isyana karşı almaya çalıştığı önlemler o kadar komik ki. Hala işin asıl nedenlerini bildikleri halde engellememeye çalışıyorlar. Nedir bu? Yabancıya konut satışı. Şaka gibi ama şu an mesela bir yıl içinde %40 zam yapsan ve kiracın seni şikayet ederse hapse girme ihtimalin var. Tabii ki hakimin inisiyatifine bağlı bir olay bu. İçeri girip girmemesi. Ama tuhaf da geliyor. Şu son dönemlerde olaylara bakıyorsun. Ev sahipleriyle kiracılar birbirine girdi resmen. Biz bile ev sahibiyle muhatabı en alt seviyeye indirdik. Çünkü ne zaman selam versen zam yapıyor. <laughs> 1,5 ay önce şöyle bir şey yaşadık hatta. Apartman yönetiminden apartmanın yıkılacağına dair bir mesaj aldık. Biz de bunu ev sahibine soralım dedik. Yani bu nasıl işliyor? Çünkü hani 2 ay öncesinden haber verilmesi gerekiyor diye. Sonra başka bir şeyler söyledi ve araya birden bize %100 zam yaptı. Son 2 ay için bile zam yapma derdinde. İnsanları birbirine düşürdüler resmen. Çünkü mesela bu ev sahibiyle biz ilk çıktığımızda gayet iyi anlaşıyorduk. Tatlı bir iletişimimiz vardı aramızda. Şimdi ise artık iyice koptuk. Ve gerçekten evin yıkılması kesinleşti. Tahminen 2 haftaya başka bir eve geçeceğiz. Kiralar desen uçmuş gitmiş. Kadıköy'de şu an en düşük 3+1 kirası 15 bin lira. O da 30 ile 40 yıl arasındaki dairelerde. Ve eskiden şöyle bir şey vardı. Bir kira verirdim, bir depozito verirdim, bir de emlakçı parası verirdim bir kira bedeli kadar. Ev sahipleri artık onunla da yetinmiyor. Diyor ki ben neden bir depozito <laughs> alıyorum? 2 ya da 3 depozito istemeye başlamışlar. Bugün Kadıköy'de bir eve çıkmak 45 bin liradan başlıyor. Uçtuğu kadar uçuyor. Ve bunları yaparken de bir yandan da belge imzalatıyorlar size. İstedikleri zaman çıkmamız için. Şu an şartlar bu durumda. Bunun sebebi belli. Bu sadece hani ekonomik krizin oluşturduğu bir olay değil. Yabancıya konut satışının oluşturduğu bir olay. Çünkü bir ülkede piyasayı dışa göre serbestleştirirsen bu bir serbest ekonomi modeli değildir. Bu bir sömürü modelidir. Çünkü senden çok daha gelişmiş ülkelerdeki insanların paraları senin ülkende çok değerli. İstediklerini almaya başlarlar. İstedikleri evlere taşınmaya başlarlar. Bu ne yapar? Senin halkını daha da dışa itmeye çalışır. Bu sadece evler için geçerli değil. Kaçınız rahatça tatil yapabiliyor? Hep aynı bahaneler. Turizm geliriymiş, çarpmış, curtmuş. Yahu onun geliri var da sanki halkı geliyor o gelir. Sanki halkın refahını yükseltiyor. Hayır. Yandaşlarının cebine inen bir para. Bir ülkede halk o ülkenin kaynaklarından yararlanamıyorsa orada bir sıkıntı vardır. Türkiye'de bunu gitgide arttıran bir ülke işte. Şu an dolar bazında %180 ile dünyada en yüksek ev fiyat artışı yaşanan ülkedeyiz. Şu an durum o kadar saçma hale geldi ki Türkiye'den evini satıp Londra'dan, Hawaii'den, Miami'den ev alabiliyorsunuz ve çok daha güzel evler alabiliyorsunuz. Çünkü geldi elin Arabı, Rusu, Ukraynalısı, yüklü miktarlarda paralarla Türkiye'den evlerini satın aldılar, beraberinde vatandaşlıklarını aldılar. Bir İranlı 400 tane daireyi tek seferde aldı. Çünkü bizim paramız, bizim Ederimizin ederi onlar için hiç. Bu vasıtayla da bir sıkışma oluşuyor. Barınma bir temel ihtiyaçtır. En önemli önceliklerinden biri de barınma ihtiyacıdır vatandaşlar. Bunu çok umursamıyor. Engellemek de istemiyor. Şu anki düşünceleri şöyle. Şu Araplardan ne kadar para gelirse gelsin. <laughs> Zaten bizim ekonomi bakanlarımız da Arap ülkelerine tek tek geçip onların huzuruna çıkıp onlara ekonomik model anlatıyor. Belki 3-5 milyar dolar daha gelir diye. Gelmiyor da. Yandaş medyalara bir bakıyoruz. Birinde ev sahibi suçlanıyor, ötekinde kiracı suçlanıyor. Sizce bu sistemde <laughs> kiracı da ev sahibi de suçlu mu? Bir düşünün gerçekten. İkisi de suçlu değil. Ekonomik politikalara imza atan kişiler suçlu. Sırf insanları birbirlerine düşürüyorlar. Bundan keyif alıyorlar belki de. 3 sene önce bir asgari ücrete Kadıköy'den bir daireye çok rahat çıkardınız. Şimdi hadi yiyorsa çıkın. Bizde hep öyle bir olay var. Dünkü podcast'te de bahsettiğim olayda gibi. Sorumluluğu hep başkalarına yüklemeyi seviyor bizim devlet. Bu sayede kaçınma fırsatlarımız da oluşuyor. Şu son bir senede hükümetin ulan enflasyonu biz yaptık, bakın şu konularda çok sıkıntılıyız dediğini çok gördünüz mü? Pek göremezsiniz. Suçlu marketlerdi mesela. Direkt bir medya baskısıyla marketler düşmanı <laughs> ilan edildi. Ondan önce mesela bir aralar soğan depoları, patates depoları basılıyordu. Sizce tek sorumlu bunlar mı? Şimdi de ev sahipleri suçlanıyor. Bravo gerçekten. İyi olan her şeyin reklamını boy boy yapın ama kötü olan hiçbir şeyde de sorumluluk sahibi olmayın. İnsanlar buna kanıyor, inanıyor ve bu konuda da destekliyorlar. Yapacak da bir şey yok. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.